Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bir tane sekiz olarak arkadaşlar. Bugün sizlere Sonic Exe gerçek mi yalan mı diye konuşalım. Evet, Sonic Exe aslında bir kurgusal bir karakterdir. Gece ben nasıl gerçekten ee, şey yani gece ben Sonic X'i görmedim. Sonic Exe çok kötü bir niyetli bir karakterdir. Yani herkesi kötülük için kullanabilir. Hatta kötülük için çalıştırabilir de. Evet, Sonic Exe her zaman kötü niyetlidir. İyi niyetli olduğu söylenemez. Çünkü bakışları bile o kadar şey değildir. Yanındaki kişi de Sonic X'dir. Sonic Exe kurgusal bir karakterdir ve gerçek hayatta öyle bir şey yoktur. Nasıl kurgusal olduğunu anladım. Arkadaşlar, gerçek hayatta bir şeylerin değiştiğini görmüştüm ama aşırı şeylerin hiçbiri değişmemişti. Hiçbir şey öyle, yani her şey böyle tam tersini işlemiyordu. Gerçek hayatta bir şeylerin değiştiğini görmedim. Ve gerçek hayattaki bu fotoğrafı yok. Neden? Çünkü gerçek hayatta yok bu oyun karakteri. Sonic Exe bir kurgusal karakterdir. Kurgusal. Ve gerçek hayatta öldürüp eksi yapma olayını ne diyeceksiniz? Ama gerçek hayatta öldürüp eksi yapma olayı gerçekten yoktur. Çünkü öldürüp eksi yapma olayı aslında kurgusaldır. Oyunun içerisinde kurgunun bir parçasıdır. Kimseyi öldüremez. Öldüremediği için de bu yüzden kurgusal bir karakterdir. İşte bu siteden indirirseniz Sonic X'i bilgisayarınıza gerçekten virüs kapar ve Windows Defender bile engelleyebilir bu virüs. Yani Sonic Exe aslında bunları virüse çeviriyor. Virüs versiyonlarına. Bu yüzden iyi Sonic X'in dediklerini yapıyorlar. Knuckles Exe, Tails Exe, Eggman Exe, Shadow Exe, Silver Exe, Cream Exe, ee, başka hangi X'ler vardı? Rouge Exe, Amy Rose Exe, başka şeyler de var. Onlar da Sonic X'nin kölesi. Yani birçok karakterler var tabii ki de. Mesela Knuckles Exe. Herkes bunu Knuckles Exe'yi bilir. Knuckles Exe. Knuckles Exe. Herkes Knuckles Exe'yi biliyordur belki de. Knuckles Exe aslında Knuckles'ın karanlık yüzüdür. Ve bu olay gerçek hayatta yoktur. Çünkü gerçek hayatta olsaydı bu olay herkes ondan korkardı.
Gerçek hayatta böyle bir karakter yok. Knuckles Exe gerçek değildir. Başka hangi karakterler gerçek değildir mesela? Örneğin arkadaşlar Tails Exe. Tails Exe gerçek hayatta olur o zaman. Sonic Exe gerçek hayatta olduğunda diye düşünüyorum. Çünkü Tails Exe de oyun karakterinin içe- içerisinde bir karakter yani. Tails Exe, Knuckles Exe, Eggman Exe bunlar bize zarar verebilirdi. İsteseler. Tails Exe, Tails'ın karanlık yüzüdür. Ve kendi iyiliğini kaybetmiştir. Kötü niyetli bir versiyona sahiptir. Sonic X'nin köleleri her zaman Sonic X'yi dinlerler. Yaşam yaratma var Sonic X'de. Ancak Exe olarak diriltebilir. Ve Sonic X'nin şeyi daha şey yani. Ya gücü daha e, gücü yüksek. Yüksek farkla kazanabilir. Ancak benim dediğim Lord X'i yenemez. Lord Emir'i de yenemez. Lord Emir ee, şey yapabiliyor. Lord Emir ee, Magic yapabiliyor. Artık siz onu düşünün. Magic ne demek? Arkadaşlar İngilizce bir kelime sunacağım size. Lord Emir. Lord Emir arkadaşlar Sonic X'den daha güçlüdür ve Lord Emir her zaman daha iyidir. İçen Sonic X'den daha güçlü. X'lerden nefret eder. Ama Lord Emir daha korkunçtur. Sonic X'yi yenebilir. Ve Sonic X'yi yenebildiği gibi Lord X'i de yenebilir. Lord X. Ee, bu ne yapıyor? Size ipucu Magic. Evet. Arkadaşlar, Lord Emir bu güçlere sahiptir. Aa, neden manipüle etmiyor, hipnoz etmiyor? Onu hiç düşündünüz mü? Çünkü arkadaşlar bir amacı var. O şey magic yapmasının amacı. Bir siz araştırın isterseniz. Şimdi esas konumuz Sonic X'in gerçek hayattaki versiyonu yok. Hatta gerçek hayat animasyonları bile vardı. Ama artık yok. Sonic E X E Real Life. Ha, bu varmış.
Arkadaşlar, Sonic Exe aslında bir kurgusal karakterdir. Burada anlamış olduğumuz gibi Sonic X'nin aslında bir yandan gerçek olmadığını anlayabiliyoruz. Sonic Exe bir virüstür arkadaşlar ama Sonic Exe virüs diye gerçek olduğunu söyleyemeyiz. Kendisi bir creepypasta hikayesinde dahildir. Bunu da unutmayalım. Gece ben arkadaşlar bir kalkayım dedim. Sonic Exe yüklüydü arkadaşlar. Ondan sonra ben bir yük, bir bakayım dedim. Sonic Exe gerçekten var mı? Bakayım dedim. Hiçbir şekilde gelemedi yani. Hiçbir şekilde. Gerçekten bu oyun karakteri ger- gerçekten kurgusal. Yani gerçek hayatta çıkabilir diye düşünmeyin. Çünkü gerçek hayatta olsaydı gece biz yatarken bizi zarar verebilirdi. Daha başka şeyler olabilirdi.